Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrar PUBG Mobile oynuyoruz. Bugün güncellemeyi tanıtacağım. Burada yan hesabım var. Şimdi arkadaşlar hemen şu yeni bölgeye atlayıp ben size ayaküstü tanıtayım. İlk önce bir şey yapacağım arkadaşlar. Neden videolar gelmediğini yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben bir video çekmiştim. Sonra o video yüklenmedi. Sonra o video yüklenmeyince ben şeyi bıraktım. <laughs> Ben PUBG'yi bıraktım arkadaşlar. Sonra Ocak'ta başlarım dedim. Sonra güncelleme geldi. Ben şimdi video çekiyorum. Şimdi uzun bir ara vereceğim arkadaşlar. Ocağa kadar yeni bir şey çıkmazsa falan. Yani önemli bir şey olmazsa ocağa kadar, önemli bir gelişme olmazsa video atmayacağım. Yani yeni bir güncelleme, önemli bir olay falan, bir önemli bir gelişim olmadıkça arkadaşlar video atmam. Atarsam da short atarım arkadaşlar, kısa video. Yani o yüzden ocağa kadar büyük ihtimal video atmayacağım arkadaşlar. Bu da güncelleme geldi diye hemen güncellemeyi tanıtayım ben. Şimdi buz çekicimiz var. Buradan tanıtırsam atlamadan tanıtırım. Buz çekici arkadaşlar. Bu ikinci özelliğiyle vurduğunuzda duvar oluşturuyor. Birinci özelliğinde tava, bıçak gibi. Burada buz ruhu mızrağı var arkadaşlar. Buz ruhu mızrağını alıyorsunuz. Sizi havaya atıyor. Havadayken de istediğiniz yere şuradaki gibi gidiyorsunuz ve yere düştüğünüzde etrafınızda buz oluyor arkadaşlar. Şuraya atlayalım da devamını da göstereceğim. Şöyle atladık. Sonra devam edersek ejderha kanı var. Ejderha kanı arkadaşlar adrenalin iğnesiyle canınızı fullleyen kitin ismini unuttum. İlk yardım kiti herhalde. Canınızı fullleyen kitin birleşimi yani arkadaşlar. Ejderha kanını içtiğinizde hem canınız hem de enerjiniz fulleniyor. Hemen diğer buz ejderhası boynuzu. Ejderhanın ini diye bir bölge var arkadaşlar. O bölgeye de portallarla gidebiliyorsunuz. Görüyorsunuz şu an haritada portallar var. Portallarla gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da şu buz ejderha boynuzunu üfleyerek portal yaratıp gidebiliyorsunuz. Bir de mamutumuz var. Mahmut diyorum ben buna. <laughs> Şimdi mamuta binebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım daha ne özelliği varmış. He. Mamut belirli miktar hasar aldığında yere yığılarak hareket etmesi becerisini onu vurarak hızlıca yere serebilirsiniz. Ha evet arkadaşlar, ona hasar verirseniz yere şey yapıyor. Ve dans et özelliğiyle birlikte üflüyor. <laughs> Şöyle şaha kalkıyor ve ses çıkartıyor arkadaşlar. Tabii ki de buraya gelmedik. Seni terk ediyorum dostum. Şöyle bir ezeyim terk etmeden önce. Hadi görüşürüz. <laughs> Ezdikten sonra yolumuza devam edebiliriz.
Mamutla bir arabanın ya da bir T-Rex'in bir değişiği arkadaşlar işte. T-Rex modunu bilenler anladı. Bilmeyenler için söylüyorum. Üstünden geçtiğiniz adama hasar verir ve arabaları patlatır. Bakın arkadaşlar, Mecha modu, Mecha füzyonu, T-Rex modu ve bu yeni mod ismine de bakarım ben bir ara. Yeni mod arkadaşlar aynı neredeyse. T-Rex, Mecha ve Mamut arkadaşlar üstün aynı işlevi yapıyorlar. Yani bir şeyin üstünden geçti mi aynı işi yapıyorlar. Arabanın üstünden geçti mi patlatıyorlar. Herhangi bir şeyin üstünden geçince öldürüyorlar. Bir adam bir de insanın üstünden geçerseniz hasar vuruyorsunuz. Sonra kılıç dişli ismine bakayım. Bunun nesli tükendi. Daha vardı. Kılıç dişli kaplan arkadaşlar. Bunu nesli tükendi arkadaşlar bu şeyin. <laughs> O canlının nesli tükendi arkadaşlar. O yüzden şimdi getirmişler. Şimdi arkadaşlar mamut burada bir yerde çıkıyor. Mamutu burada bulmak zor değil arkadaşlar. Bakın şimdi burada baktığınızda görüyorsunuz. Bakın böyle etraflara bakıyorsunuz. Şöyle kalın kapılı bir yer çıkıyor bak. Tam, tam burada mamut. Böyle kalın kapılı bir yer çıktı mı tam orada mamut. Böyle bir kapı olacak ve yani bu görselden anlayabilirsiniz. Bak işaretlediğim yerde var. Ama her zaman yukarıda olmuyor. Şimdi iki tane yer var ya arkadaşlar. Birisinde aşağıda oluyor, birisinde yukarı oluyor. Önemli olan şu kalın kapılı yeri biliyor olmanız. Bakın hatta şöyle gidelim. Bakın mamut burada. Bakın kalın kapılı yerde mamutumuz var. Mamutu alacağız giderken arkadaşlar. Hatta bir dans ettiğim arkadaşlar. Bakın. Ha, bazen de böyle kıvırıyor. <laughs> Bazen de böyle değişik hareketler yapıyor. Yoksa güzelce kükrüyor. Bakın böyle vurursanız bu şey çıkıyor. Böyle yaparsınız daha güçlü olduğu için. Böyle pat havaya uçuyorsunuz bakın. Böyle buz yeri. Bir de böyle normal vuruyorsunuz işte. Elimizde bununla dolaşalım. Şu bıçağı atalım ya. Artık bu var. Aha burada da mızrak mızrak olduğuna bakmayın. Bildiğiniz bıçak arkadaşlar. Bakın. Böyle havaya kalkıyorsunuz. Ve böyle bu kadar mesafeden böyle atlıyorsunuz. Pat. Böyle etrafınızda halka oluşuyor. Şimdi biz ejderhamıza gidelim. Ay, ejderha havalandı şu an. Ejderha şu an yuvasına gidiyor arkadaşlar. Tabi biraz şehirde dolaşacak ilk önce. Ejderhanın koruduğu sandığa gelelim. Bu sandıktan ejderha kanı çıkıyor. Yani Dolunay modu mudur nedir, o modun ismini öğrenemedim. O moddaki gibi şeyler atıyor. O moddaki silahlar gibi işte P90, Groza benzer. Geçen AVM atmıştı. P90 atmıştı. P90 çoğunlukla P90 atıyor. Ama ben P90 kullanmayı sevmiyorum biliyorsunuz. O yüzden içindeki mermiyi alacağım ve P90'ı bırakırım. Ya da P90 da alayım ya. Bir yerde bırakırım P90'ı.
Şöyle ejderha kanı var. Ben ejderha kanından bol bol alıyorum arkadaşlar. Çünkü ejderha kanı nimet. <laughs> Güzel nimet. Groza oynayacağım. AK bulursam bırakırım Groza'yı da yani. Bilirsiniz beni. Ben drop silahlarında, ben keskin nişancı hariç drop silahı kullanmayı sevmem arkadaşlar. Bir de MG hariç. Yani keskin nişancılar ve MG hariç drop silahı varsa elimde AK buldum mu bırakırım arkadaşlar. Hemen buradan da göstereceğimizi gösterdik. Gidelim artık. Şu yeni bölgelere gideceğiz. Gidelim. Ejderha kanımız var burada. Yani bir de drift atan aslan var. <laughs> Drift atan kaplan. Bakın arkadaşlar, bu kaplanla giderken drift atıyorsunuz. Bu kadar basit. <laughs> Bu kaplanı da bulacağım burada yani. Bu kaplan söylenilmez, gösterilir. Nerede bakalım. Bu kaplan buranın etrafında çıkıyor. Diğer küçük yerlerin etrafında da çıkıyor. Ha, burada mesela bir tane var. Mamut üstünden geçtiğinde ölüyor, söyleyeyim. Bakın. Böyle buna biniyorsunuz. At bak. Otomatik pilotu da var. Şu an ben hiç tıklamıyorum. Kendisi otomatik gidiyor. Şimdi manuel aldım bakın. Şöyle yana giderken drift derseniz böyle drift atıyorsunuz. Knife Tokyo. <laughs> Böyle drift atıyorsunuz. Peki şöyle tamam. Şimdi arkadaşlar bundan bu arada durmak zor. Şimdi arkadaşlar görevini yerine götürdüğüne göre hoşça kal. Senin zaten neslin tükendi. Mamut'un da nesli tükendi. Şöyle yan yana bir fotoğraf çekilelim. Böyle. Ha, dur dur. Ben bunu kapak resmi yaparım. Şöyle bir çekilelim. Çekildik. Hadi görüşürüz. Sen burada kimse görmedi. Kimse görmedi. <laughs> Öldü, öldü rahmetli. Bu da şu an geldiğimiz buz hisarı arkadaşlar. Yani hisar demek kale demek. Bu da arkadaşlar ejderhanın ini. Ejderhanın inine de gideceğiz. Bu arkadaşlar gideceğimiz küçük yerler. Küçük yerlerden birine gidelim. Tabi uzakta olana gideceğiz. En uzak olan şu işaret. İşareti kaldır. En uzak olan buraymış arkadaşlar. Ben buraya gideceğim. Evet arkadaşlar, oraya giderken de anlatayım ben. Şimdi burada mağara var arkadaşlar. Bir de yukarıda lootlar var. Mağaranın ortasında bu sandığın bir değişiği var. Ondan M24 çıkıyor genelde. Drop silah çıkmıyor. Baştan söyleyeyim oradan. Ejderhanın ini. Bu ejderhanın inine portalla ya da o ejderha boynuzuyla çıkabiliyorsunuz. Ejderha boynuzuyla çıkabiliyorsunuz. Burada ejderhayı bulmanız lazım yani. Ejderhayı bulmak zaten dert yani. Oraya labirent yani. Labirent. Ejderhayı bulduktan sonra 4 kişiyle ancak kesersiniz. 4 kişiyle zor kesilir. Yani çok zor yani bunu kesmek arkadaşlar.
Ben bir kere gittim. Onda da tek attı zaten. Bu da arkadaşlar bunu gösteririm. Bu portalda ejderhanın inine gidilen portal işte haritanın belirli yerlerinde var. Eğer arkadaşlar şu anki gibi nerede bulayım bir tane. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kayboldular ya. Ha, şu Gatka'nın orada var bir tane. Yani şu an şöyle şu anki gibi turun grimsi yanıyorsa o bitmiştir arkadaşlar. Ama mavimsi yanıyorsa aktiftir. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bir de şu yerleri göstereceğim. Bu yerleri de arkadaşlar ortada bir kristal var. Onu kırarak başlıyorsunuz. Size 30 saniye veriyor. Sonra etrafta kristaller çıkıyor. Onları vuruyorsunuz. Ve eğer verilen saniyede vurabilirseniz size alttan çıkan buradaki sandıktan veriyor. Ondan bazen drop silahı çıkıyor yani. O da bazen. Hani düşük ihtimal. Bakın arkadaşlar bölgedeki oyuncu sayısı hem buz hisarında hem de burada yazıyor. Tabi arkadaşlar mamutu buraya bırakıp gitmeyin. Benim yaptığım yanlış siz yapmayın. Çalıyorlar. Ben bir kere bakın daha bu videoyu çek üşüdüm. <laughs> Daha bu videoyu çekmeden önceki bir tur önce arkadaşlar. Adam bir mağaraya inmiş. Mamutu tam benim bıraktığım gibi bırakmış. Ben geldim adam mamutunu çaldım. Evet. <laughs> Benim gibi olmayın. Mamut görürseniz yani şimdi çalmayın desem de yani PUBG oynuyoruz diyeceksiniz. Aha ejderhanın boynuzu çıktı burada. Ejderhanın inine de götüreyim ben sizi birazdan. Hatta şurada bırakacağım P90'ı. Ama P90'ın mermilerini de yani buraya bırakacak kadar da şey değiliz. Ortadaki sandığı açtık. Ha. Bir de ben size bakın. Burada böyle yerler var bak. Buraları böyle tarıyorsunuz. Buralar kırılıyor. Buradaki sandıkları açıyorsunuz. Yani normal eşya, para falan. Kara para. Aa, ejderhanın boynuzun çıktığını ilk defa görüyorum burada. Neyse. Ejderhanın boynuzu nerede bu arada? Ben almış mıyım? Ejderhanın boynuzunu almadın deme. Almamışım. Ejderhanın boynuzunu almamışım. Ejderhanın inine götüreceğim diyorum. Ejderhanın boynuzunu almıyorum. Mermi almayacaksın evladım. Ejderhanın boynuzunu alacaksın. Orada ben ejderhaya ejderha diyorum. Yani ejderha dedim mi anlarsınız. Ejderha dedim mi garipsemeyin. Ejderhaya ejderha diyor. Allahu Ekber, Mahmut'u çalıyorlar. Bölgedeki oyuncu 3 olmuş. Çalarlarsa çalsınlar. Sizden değerli mi? <laughs> Duygu sömürüsü YouTuber. Evet. Bir şey daha gösterecektim ben burada. Onu arıyorum şu an. Allahu Ekber. Gerçi bunlar botmuş. Ne çalacaklar ya.
Diğer bot arkadaşlarını da gönder de bileş kazanalım. Görev var Royal Pass. Görev var Royal Pass. Türkçe bozmak challenge. Royal Pass görevi var. 50 kişi öldür Royal Pass görevi var. Bende 3 kişi kaldı. Ya nerede o buzlar ya? Böyle bir tane buz vardı arkadaşlar. Mi buz. Ha böyle Allahu Ekber. Burada asansörler de var arkadaşlar. <laughs> Diyorsunuz ki bir adamı vuramadın. Haklısınız. Diye çekiyorum. Şu adamı bir vurabilsem. Aa, orası neresi? Onun girdiği yer nere? He, normal yermiş. Ejderha kanımızdan bir yudum alalım.
Ejderha değil, ejderha.
<laughs> Annem de burada. Ejderha kanımızdan bir yudum aldık. Burada gene kırılabilir buz.
Havalara bak, sanki ejderhası var.
Burada asansörle yukarı çıkabilirsiniz. Aşağı çağırmak için bunu çekiyorsunuz. Burada şu tarafta da asansör var. Tabii az önce bir şey görmüştüm ben. Nerede o? Hala arıyorum. Hala arıyoruz arkadaşlar.
Hayla.
Oh. Bir bulamadım ya. Ya burada olduğunu eminim. Nerede bu? Arkadaşlar burada olduğuna %100 eminim yani. Burada çıkıyor bu. Benim kaskıma ne olmuş ya? Allahu Ekber. Ya buralarda çıkıyordu bu ya. Bir saattir aynı şeyi arıyorum. Şurada mı? Bulursam burada. Bu arada o buzlar da kırılıyor. Aha buldum sonunda ya. Ya sen nerelerdesin ya? Bakın. Böyle buzlu şeyler var bak. Bunun zayıf noktası var. Böyle bodozama girmeyin buna. Bulamazsanız bodozama girin bakın. Yanıp sönüyor. Sıkıyorsunuz bu kırılıyor. Sonra başka bir yer yanıp sönüyor. Sıkıyorsunuz bu da kırılıyor. Burası yanıp sönüyor. Sıkıyorsunuz kırılıyor. Hepsi kırılınca böyle lootlar atıyor. Attı. Lootlar da güzel. Kar 98 attı. Alırım. Tabi şeyleri atmamamız lazım. Buraya da bir 6x alırız. Ben daha şeyleri saklayacağım. P90 mermilerini. Buraya da gösterdiğime göre buradan çıkabilirim. Ejderhanın inine gidelim. Gerçi bu videoda büyük ihtimal gidemeyiz de. Bir deneriz ya. Daha şeyi göstereceğim. Neydi orası? O kristalin olduğu yeri göstereceğim daha arkadaşlar. Asansör çok yavaş bu arada ya. Arkadaşlarınız oynarken siz mağaradaysanız ve arkadaşlarınız yukarıdayken adam geldi gel diyorsa asansörü kullanırsanız arkadaşınız Allah rahmet eylesin. Başka yolu yok. Ölecek o. Asansörle gelene kadar %100 ölür. Şimdi araba arayacağım arkadaşlar. Araba. Araba lazım.
Oradaki bir Uaz mıydı? Bana mı öyle geldi? Evet, Uaz'mış. Arkadaşlar kimse arabanın bagajına bakmaz. O yüzden arabaların bagajına rahatça P90 koyun. Şimdi diyeceksiniz ki bu videoyu izleyenler bakacak. Siz PUBG attığınızda bu aklınıza gelmeyecek arkadaşlar. Bana inanın, PUBG attığınızda bunun aklınıza gelme ihtimali yok yani. Alan dışındakine gideceğim. Alan içindekine gitmekle uğraşırsam video biter. Boş verin, zaten alan bize işlemez. Ejderha kanımız var. Hemen geliyoruz şöyle. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu 500 metre. Ben ne anlatıyordum? Unuttum. Dur bir dakika, bir dans et bakayım. Bak gene şey yapıyor ya. Şöyle değişik hareketler yapıyor. Biz senin kükremeni istiyoruz. Sen değişik hareketler yapıyorsun ya. Sana yakıştıramadım Mahmut. Aha şurada arkadaşlar. Oraya doğru gidiyoruz. Mamut'u bırakacağım arkadaşlar. Hatta Mamut'un benzini zaten bitmiş. Ejderhanın inine gideceğim için bırakıyorum. Yoksa bırakmam ben Mamut'u. Şöyle biraz geriye park edeyim. Aha. Ortaya gelin. Tavsiyem size ortaya gelmeniz. Sonra tepenize bakıp şunu kırın. Kırdıktan sonra bakın. Şöyle hızlı olmanız lazım. 30 saniyeniz var. Şu etrafta çıkan kristalleri kıracaksınız. Rastgele mi çıkıyor bilmiyorum. Rastgele çıkıyordur büyük ihtimal. Etrafınızda çıkan kristalleri kırmanız lazım. Hadi son bir kristal. Evet, açıldı arkadaşlar. Bildiğiniz Dolunay modundaki, benim köpek gene dans ediyor. Bildiğiniz Dolunay modundaki arkadaşlar mühürlü sandık. Ejderha kanımızdan alalım. Bir yudum alırız yoldayken ya da adrenalin basalım yani ejderha kanı. Ejderha kanı değerli bizim için. Adrenalin var mı? Varmış. Basalım adrenalin. Ben niye burada bekliyorum ki, arkadan araba geliyor. Neyse boş verin. Ben boyunuzu alıp gidebilir miyim hocam? Evet, gidebiliyorum. Portaldan geçmek isterdim ama yani kısmette yoksa. Hemen şuradan portalımızı yarattık direkt. Gir. Nasıl? Ejderhanın kapanmak üzereymiş. Tam kapanmak üzere oldu. Onu tutturan bahtsız. Mahmut beni bir etsene ya. Kurtar beni bu oyunda. <laughs> Aa, yanlışlıkla üstüme bastı. Benim yan hesap hala yaşıyor mu ya? Gidelim bir güzel intihar edelim arkadaşlar. Gerçi Orta Doğu oynuyoruz. Ne intihar etmesi, adamlar bizi öldürür. Gidelim. Orada daha detaylı göstereyim orayı. Benim en sevdiğim yerler arkadaşlar şu işaretlediğim yerler oldu. Buralardan hem güzel loot çıkıyor hem de oradayken güzel adamlar vurabiliyorsunuz. Tabii Orta Doğu için. Avrupa oynayanlar için arkadaşlar Ve rütbeniz yüksekse oradan nefret edeceksiniz. Ama Orta Doğu oynayanlar orayı sevecek çünkü sadece botlar gelir. Yani binde bir de gerçek oyuncu gelirse sporcu geliyor arkadaşlar. Pat diye bir vuruyor. Ölüyorsunuz. Neyse ben Orta Doğu oynadığım için genelde botlar olduğu için vuruyorum. Bu arada hesabım Avrupa üstüne, yani hesap Orta Doğu olduğu için alıyorum. Mamut'u zaten <laughs> Mamut zaten çalarlarsa çalsınlar yani. Benzini yok. Bu arada Mamut'a şu çekiçle kesmeye çalışmayın Mamut. Lan vurdular. Benim adama vurdular. Hadi sen benim yani hesabıma racon mu kestin? Bir de bitirdi. Gel gel gel. Benim yani hesabımı ben dibindeyken mi bitiriyorum? Mamut başka mamut. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun suçlu? Sen benim yani hesabımı öldürdün. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Mamut kovalamacısı başlanmıştır. Bu arada arkadaşlar o iki yerde bir de Skull'da mamut var arkadaşlar. Yani oyunda toplam 3 mamut var. Esale. Dur araba araba gel. Gel sana ihtiyacım var. Dur dur kam kam. Gel buraya. Sana ihtiyacım vardı ya. Geliyor mu? Geliyor ya adam ya. Allahu Ekber. Arkadan sıkıyorlar ruhumuz El Fatiha. Ha, gel gel nereye gidiyorsun? Ben gideyim yavaştan, bu arabanın hayrı yok. Nereden sıktıklarını ah bir görebilsem. Au, mamut kesiyorlar. Ben mağaraya saklanacağım. Mülteci barınma kampına gidiyorum arkadaşlar. Gir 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 mağaraya. Ejderha kanından al bir yudum. İçtik ejderha kanımız. Şişeyi buraya mı bıraktım? Değerli ha o şişe. <laughs> Şişeyi de yemiş. Dışarıda çatışma var, hiç uğraşamam. 8x bulursam giderim ha. Ortadaki sandığı açmışlar. Bakın ortada böyle sandık var, açıyorlar. İçinden de SKS çıkmamıştır. Adamlar çıkan almışlardır. SKS de çıkıyor yani. Ama çıkmamıştır ya. Burada kar 98 bayağı çıkıyor. Yüksek. Aha ben ne dedim? Groza'yı bırakırım dedim. Tabii ki de Groza'yı gizli bir yere bırakacağım. Olur mu böyle? Ah bakın arkadaşlar buradan direkt girdiniz mi? O hassas buza geliyorsun. Hassas buz. Buradan içeri girebilirsem göstereceğim. Buraya bırakacağım zaten. Göstermek değil amaç, bırakmak. Aha. Geldiğinizde direkt aşağıda şu zayıf noktalı buz var. Buraya da bırakalım. M4 almayacaktım da neyse. Oraya bıraktık arkadaşlar.
Groza'mızı oraya bıraktıktan sonra AK'mizi alalım. Şu 556'ları da yere bırakalım. Ayak sesimizi de duyalım. Sonra bir afiyetle yukarıdan geldiğini anlayıp rahatlayalım. Gerçi o zaman hiç rahatlamış olur. Arkadaşlar yukarıda adam varken asansör kullanmayın. Tavsiye. Çünkü yukarıdan siz çıkarken yukarıdan vuruyorlar. Hem beni vurdular hem de oradan adam vurdum. Yani hem yaşadım hem yaşattım. O yüzden buradan çıkıyorum. Buradan çıkarken de dikkatli olun. Burada da tezgah atıyor olabilirler. Şimdi üstümden geçen adamı gördüm. Ucundan gördüm. İnşallah doğru görmüşümdür. Doğru mu gördüm? Bu arada bu çukurlardan biri mağaraya açılıyor arkadaşlar. Hangisi olduğunu şimdi adam varken göstermeye çalışmayayım. Adam bir yerin içine mi girdi ya? Ben de mi girsem? Büyük ihtimal adam burada arkadaşlar. Ama ben o delikten gireceğim. Şimdi bu delikleri tek tek dolaşacağız. Ortalarda oluyor bakayım. Bu delik boş. Bu delikten. Bu delik sandık işareti. O delikten aşağıya açılabiliyorsunuz. Oh. Derelerle uğraşıyoruz ya. Suri. Ben Suri vurma. Vurma. Türkiye cennet cennet. Öldürdü ya. Neyse arkadaşlar, hatırlatmamı yapayım. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videoların devamının gelmesi istemiş olursunuz. Bildirimleri açarak yepyeni videomdan hemen haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay demeden önce <laughs> Ocağa kadar video gelmez büyük ihtimal arkadaşlar. Yani gene uzun bir ara veriyorum. Da ocağa kadar video gelmez. Önemli bir gelişme olmazsa tekrar yapıyorum hatırlatmamı. Ya da hatırlatmayı niye yapıyorum ki, en sonunu söyleyeyim geçeyim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.